Hemen. Raptor, Rex yönelin hemen. Adamlar keleşle tarıyor, keleşle. Vannak, vannak, vannak.
P D var, P D.
Lan ben düşeceğim. Gelin artık buraya arkadaşlar. Bizim çocukların sesinden. Neredesiniz?
Yoldayız, geliyoruz.
Ben vurulduktan sonra mı geleceksiniz? Gelin artık buraya. Kime söylüyorum ben? Gelin artık. Gelin artık arkadaşlar. Yoğun ateş altındayım burada. Vannak. İki, iki kişi düşürdüm. Gelin artık. Neredesiniz oğlum? Bizim ekip. Çatışıyorum sabahtan beri.
Yoldayız efendim, sakin olun.
Arkadaşlar özür dilerim, adamlar üç kişi bana sıkıyor burada. Yeleğim paramparça oldu. Gelin artık ya.
P D arabası.
Efendim şu an Omega olarak yoldayız.
Bizden mi?
on sıfırda çalıntı Raptor mu var bizde? Beyinsizler amına koyayım ya. Alın bunları, alın bunları. Oğlum.
Tamamdır.